Ben diyor anlayamıyorum diyor. Neyi anlayamıyorsun? Allah'ı anlayamıyorum diyor. Tamam, anlaman için sana kitap göndermiş. Kitap göndermiş anla diye. Kitabı da anlayamıyorum diyor. Tamam, peygamber göndermiş o kitabı açıklasın diye. Ya dedim sen dedim buraya 5 kişi dizilse, 10 kişi dizilse bir şey söylese onun da doğru olduğunu kabul eder misin? Evet dedi, kabul ederim. O da aynısını söylüyor, o da aynısını söylüyor, o da aynısını söylüyor. E peki dedim 124 bin peygamber diyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu kabul etmiyorsun? Bak, anlaman için kitap göndermiş. Kendini tanıtıyor kitabında. Ben Rahmanım, Rahim'im, Melikim, Kuddüs'üm, Selam, Alimim, Hakimim, Latifim anlatmış. Ama ben anlamadım. E tamam, peygamber de göndermiş. Peygamberi yanında niye göndermiş? Peygamberi göndermiş ki selam olsun onlara. Kur'an'ı okusunlar, anlatsınlar, tebliğ yapsınlar. Kur'an'ı tatbik etmiş Peygamber aleyhisselam. Diyor ki Allah niye böyle yapıyor? Allah demiş sana bunu yapanı cezalandırın. Mahkeme ona ceza versin. Mahkeme ceza verdi. Bitmedi. O müminlerden bir taife de orada şahit olsun. Ona o ceza tatbik edilirken onlar da görsün. Bu işi yapanın cezası budur. Meyletmesin. Yapmasın. Peygamber bunu anlatmış, söylemiş. Ben peygamber de görmedim. Tamam, evliyaları gör. Varislerini gör. Abdülkadir Geylaniler, Şakir Nakşibend Kuddüsesi, Allah hepsine razı olsun. Veliler, salihler. Ama sen görmedim dediğin şey esasında senin körlüğündür. Basiretsizliğindir. Bir nazara var, bir basara var. Nazara baktı. Baktı. Ne gördü? Hiç. Gafletle bir bakıştır. Veliler gafletle olan bakışlarından da Allah'a sığınırlar. Bak, boş konuşmaktan Allah'a sığınıyor. Boş konuşmak. E nedir boş konuşmak? Ne dünyaya bir fayda var, ne ahirete bir fayda.